Bir davaya, bir cemaata bu kadar, bir cemaati bu kadar karalayamazsın diyen taşlar atılmış. Yok mu başka? Yok mu arttıran? Haydi yok mu arttıran? Gelsin, gelsin. Değil mi? Öyle cahil cahil taş atmayın. Böyle biraz ilmi taşlar atın. Çünkü biz ortaya ilim koyuyoruz. İlmi taşlar atın. Çünkü bir dava ortadan kayboluyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bir dava ortadan kaybolmak üzere. Gözünüzü açın. Dünyada hakikate lisanınız dönmezse son nefeste lisanınız döneceğini mi zannediyorsunuz? Allah Teala size son nefeste tevfik vereceğini mi zannediyorsunuz? Şimdi lisanınız hakikate dönmesi lazım. Şimdi şurada bir kardeşimiz şöyle gelmiş, Allah'ın kaçak kullarını yakalamamızı sağlamış. Kendini yakalandırmış bize. Bak ne diyor? Sözleriyle yakalandı. İşte zihni bozuk zihinler. İşte e, esfele safilindeki nefs-i emmarenin saçmalıkları. Yedhekü's sibyan. Ee, İmam Rabbani Hazretlerinin dediği gibi yedhekü's sibyan. Galetu haletu buyurdu İmam Rabbani Hazretleri. Hakla batılı iyice karıştırıyorsunuz. Allah Sübhanehu ve Teala ve tevasav bil hakkı buyurdu. Allah Sübhanehu ve Teala hakkı tavsiye edin buyurdu. Allah Teala'nın hakkı tavsiye et emrini sen çıkmışsın bir cemaati karalamaktır diyorsun. Tekrar söylüyorum. Allah Teala'nın hakkı tavsiye et emrini sen bu hakkı tavsiye etme işi bir cemaati karalamaktır. Sen hakkı tavsiye etme diyorsun. Kardeşim böyle mi gezdin bugüne kadar? İyi ki bugüne kadar ölmemişsin. İyi ki böyle bir e, bozuk itikat ile gitmemişsin ahirete. Acilen nikahını tazele. Acilen imanını tazele. Anlıyor musunuz? Siz anlıyor musunuz? Yani kolay mı zannettiniz cennete girmeyi? Böyle geldin domuz kılını hop götürüyorsun. E, rabıta asla tutturamıyorsun. Feveylül lil kasiyeti kulubuhum min zikrillah. Ulaike fi dalalin mubin ayet kerimesini nasıl da hafife aldınız? Nasıl da duymazdan geliyorsunuz? Allah'ım senin kaçak kullarını alın saçından tutarak Yakalama fırsatını verdiğin için sana şükürler olsun ya Rabbi. Hey Allah'ın kaçak kulları, biriniz olmuşsunuz idareci, biriniz olmunuz, olmuşsunuz şurada burada lider, biriniz olmuşsunuz bak İsmail Ağa'da ben Kamil mürşidim diyorlar be, Kamil mürşidim diyorlar be. Onlardan ne farkı var? Söyler misiniz? Sahte şeyhlerden sahte müritlerin ne farkı var? El veledu sırrı ebihi. Değil mi? Yani çocuk babanın sırrıdır. Sahte şeyhler bir babaysa sahte müritler bir efendim onun çocuğu gibidir. Sen her ne kadar ben sahibi zaman hazretlerinin evladıyım diyorsun, yoksun gözümde. Yoksun, sahibi zaman evladı olarak yoksun gözümde. Allah'tan başka ilah yok diyorum size. Tapmayın o şöhretlere, o meşhurlerin gölgelerine tapınmayın. Sadece hakikati sevine sevine, doya doya haykıralım ve siz de bu kaymaklardan yiyin, mutlu olun, sevinin. Ya Rab yediğim kaymak dostlara da ulaşsın. Ümmet derdi dostlara da bulaşsın. Ümmet derdisiz geziyorsun. Ne demek Kur'an kursunda? Ümmeti Muhammed'in evladı, evliya olarak yetişmesi gerekirken efendim kalleş olarak yetişir domuz kılı yerse. İtikadımız bu değil midir? İtikadımız bu değil midir? Kalleş olarak yetişir domuz kılı yiyen. Domuz, domuz zatı necis olduğu için kılı dahi necistir. Onu yemek haramdır. Fıkhi kitaplarımızda bunun ibaresi duruyor. E sen fıkıh okuyorsun senelerdir. Vicdanını uyandırmak için. Senin vicdanını uyandırmak için. Ve sen hakiki imana balik olma mücadelesine atılman için meydandayız. Ettevfiku minallah. Elhamdülillah ya Rabbi. Ayaklarımızı kaydırmadan, lisanımızı kaydırmadan hakikati dillendirmemize bizi muvaffak eyledin. Elhamdülillah. Sahibi zaman evlatlarından başka bunu kim yapabilir? Hakiki mürit varsa çıksın meydana. Hakiki mürit varsa. Biz burada hakiki müritlere böyle meydan okuyoruz. Var mısınız diyoruz. Varız diyen yankıları gelmesi gerekiyor. Varız, buradayız diyen yankıları gelmesi gerekiyor. Aslansınız, fıkıh ilmi öğrenmişsiniz. Aslansınız, büyük büyük idarecilersiniz. Ama uyuyan aslandan koşan köpek daha hayırlıdır. Koşan köpek kim bilir misin? Çoban efendim sürüsüne kurtlar saldırır. Değil mi? Çobanın sürüsüne kurtlar saldırdığında çobandan önce sadık köpekler koşar. İşte bugün uyuyan aslanlarımızdan işte koşan sadık köpekler daha hayırlıdır. Bak yerinizi söyledim. Siz aslansınız, biz köpekleriz diyoruz. Daha ne istersiniz? Daha ne istersiniz? Masaya sık yumruğunu vurabilmemiz lazım. Hastaya reçetesini sunabilmemiz lazım.
Gelmişsiniz, yorum yazmışsınız. Neyle koruyacaksın? Neyle koruyacaksın bu, bu muazzam davayı? Domuz kılı yiyen ağzınla sarhoş gibi mi koruyacaksın? Bak burada ismini de söyleyelim. Vahdettin Nas Türk mü? Nos Türk mü? Ne yazıyorsunuz? Vahdettin Öztürk. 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 Öztürk olacaksın. Vahdettin'miş ismin. İsmin Vahdettin'miş. Allah'ın dininin vahdetine mazhar olman gerekirse sen evvela sofranı domuz kılı ekmeğinden temizlemen lazım. Nerede benim o kılıcım da o senin nefsi emmarenin yetmiş tane kellesini kesebilsem ve bir tane Vahdettin olan kafası kalsın o senin nefs emmarenin. Çünkü mutmainne makamına çıkmak vaciptir diyor sana İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat-ı Şerif'inde. Kaç defa adeta Mektubat-ı Şerif hakiki imana er diyor. Adeta Mektubat-ı Şerif her efendim herfi, her mektubu demiyorum, dikkat et. Her harf bize hakiki imana er diyor. Mektubat-ı Şerif şüpheleri terk et diyor. Adeta her mektup. Bak yerini de söyleyeyim sana. doksanıncıdan doksan dokuzuncu mektuplara bak. Neredeyse hepsinde, neredeyse hepsinde bize şüpheli gıdayı terk et diyor. Şüpheli gıdayı terk et diyor. Sana iki tane kanat lazım diyor. Şer'i bilimler ve tarikattaki takvan lazım. İşte bu iki tane kanat ile sen hakikate uçacaksın. Onun için geldin dünyaya diyor. Şer'i ilimler tarikatın nefsuhu aynuhu mislidir diyor. Şer'i ilimlerin e, makamını, levhul mahfuzdaki menzilini seyrederek gördüm diyor. Nakşibendi Hazretleri tarikat nedir sözüne, tarikat seyr-i sülüke ne gerek var sözüne, işte tafsili ilimlere ulaşmak, yani icmali ilimlerden tafsili ilimlere ulaşmak. Ne demek bu? İcmali ilimlerin tafsili manalarına e, keşf, tefsili manalarını keşfetmek. Sen e, usradan yusraya seyretmendir seyri sülük. Yani bu hazır gıdayı terk et sözü sana zor gelmemesi lazım. Sana zor geliyor. Hazır gıdayı terk etmek sana zor gelmemesi lazım. Sana kolaylık zuhur etmesi lazım. Kolaylıktır bu. Yani zalet meşakkati tekalifi şer'iyyeti en ehlullahi li fartı muhabbetuhum iyyahu sübhanehu ve teala. Ehlullah'tan şer'i tekalif, teklifler, şer'i, şer'iyetimizin emirleri, yasakları zor gelmeyecek. Onlardan bu zorluklar kalkacak. Onlar hazır gıdayı terk etmeye zorlanmazlar. Sen hazır gıdayı terk ediyorsan sana şu ayeti kerimeyi şey terk etmekte zorlanıyorsan sana şu ayeti kerimeyi söyleyeceğiz. Ve emmâ men behile ve istaghnâ ve kezzebe bil husnâ fesenüyessiruhu lil usrâ.
Allah Sübhanehu ve Teala sen hakikate bahil olduğun için, sen hazır gıdayı terk etmeye benim ihtiyacım yok çünkü ben zaten meşhurum, beni zaten böyle tazim edenlerim, elimi öpenlerim çok diye takvaya kendini muhtaç, müftakir görmüyorsan, sen istigna içindeysen, sen hakikate bahil isen, ve emmâ men bahile ve istagna ve kezzebe bil husna. Yani sen tevhid kelimesinde e, yalan söylüyorsun. Sen vahdettinim diyorsun, tek Allah'a taparım diyorsun ama sen derken bu yorumu yazan kişiye demiyoruz. Bu zihniyete diyoruz. Bu fikirde olanlara diyoruz. Hepinizi yakalayıp Allah Teala'ya böyle temiz vicdan ile sunma fırsatını veren Allah'a şükürler olsun. Rabbim muvaffak eylesin. O niyet ile çıktık meydana. Sen yerden fışkıran suyu ağzını taş ile kapatırsan o su orada birikir birikir, daha kavi tefeccür eder. Öyle değil mi? Daha kavi fışkırır. kırk gün, kırk gün sen hazır gıdayı terk et. O zaman senin lisanın da hakikat haykırmaya başlar. O zaman sen uyanan aslana dönüşürsün. Ey uyuyan aslanlar, sizi uyandırmak için meydana köpekler, sadık köpekler çıktı diyelim. Öyle değil mi? Nefsimize hiçbir şey nispet etmiyoruz. Onun için köpekleriz diyoruz. Anlıyor musun? Bir köpek havlıyorsa o sahibine sadakati için hırsıza havlamış oluyor diyor kitaplar. Sahibine sadakatinden dolayı diyor. Onu durdurmak da yine sahibinin işidir diyor. Senin karşına birisi çıkıp da hakkı hakikati haykırıyorsa onu haykırtıran Allah Teala'dır. Ona ne diyeceksin?